Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl aim'inizi daha iyi geliştirirsiniz, en kolay yoldan bunu anlatacağım. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok desteklemiş olursunuz. Hadi videoya geçelim. Rakibi gördüğünüzde panik olmamanız, panik spreyi yapmamanız, zihninizde öyle canlandırmanız lazım. Yani karşınızdaki de insan, siz de insansınız. Siz altında oynuyorsanız, gümüşte oynuyorsanız, platta oynuyorsanız, elmasta oynuyorsanız o da öyle, siz de öylesiniz. Onun için siz kendinizi avantajlı konuma getirmeniz lazım aklınızda. Yani adamı gördüğünüz zaman mesela şurada bir adam var, tamam mı? Ben böyle gidiyorum. Mesela onu görür görmez böyle yaparsam olmaz. Ne yapacağız? Mesela onu gördük ya, hemen şöyle bir cross'unu bozacağız. Mesela gittik, adamı gördük, hafif sağa geldik, sıktık. Şimdi o yüzden bunu beyninize sokmanız lazım. Yani bunu kafanızda kodlamanız lazım. Önemli olan şey bu. Hızlıca bir deathmatch girelim. Burada biri var.
Git başım.
Şöyle bir vuruş. Ah be! Biz de saklanıyoruz. Şöyle kafada yani. Hiza hep kafada.
Aferin.
Kafa hizasında cross tutmayı iyi öğrenmek lazım.
Yürü.
Ama bak gördünüz ya nasıl kestim. Yani sıkıp sıkıp bırakınca mesela taramayacağım, taramayacağım deyip bu korkuyu yenmemiz lazım. Şöyle işte tam da bu örnek gibi. Yakında hemen. Bak rakibi gördük, rakibi gördük tek tek. Evet arkadaşlar, anlatmak istediğim şeyler bunlardı. Psikolojinizi de ayarlayacaksınız yani. Böyle taramak yerine tek tek sıkacaksınız. Şu, bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.